Merhaba arkadaşlar. Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 3-4-5 yayınlarının Türkçe TYT denemesinin dil bilgisi çözümünün son denemesini yapıyoruz. Yani 12. deneme. Sınava da çok az bir süre kaldı. Bu deneme biraz zor. Burada zor. Buradaki dil bilgisi sorularına takılarak canınızı çok sıkmayın. Hani 2-3 hamleli zaten dil bilgisi şıkların hepsi 2 hamleli şık olarak karşımıza geliyor. Bilginiz olsun. Çünkü 3-4-5'in en zor denemesinden bir tanesi de bu. Dil bilgisi açısından söylüyorum ve diğer hani sözcük anlamı, cümle anlamı kısımları da öyle. Son 3 denemeyi çok böyle aman aman, çünkü çıkabilecek sınavdan 1-2 tık zor. Özellikle sözcük anlamı bana göre biraz daha yakın olabilir ama yine bir tık zorluk var, onu söyleyeyim. Bu parçadaki 11. sorumuzdan başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış söz öbekleri verilen açıklamalarla eşleştirirse hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Birincisi soyut bir isimle bir edatın birleşmesinden oluşan söz öbeği durum zarfı olarak kullanılmıştır. Bak 3 hamleli soru. Soyut bir ismi bulacaksınız, edatı bulacaksınız ve zarf olduğunu. Şimdi soyut isim özen sözcüğü soyut isim. Tamam mı? Özen ile derken bu beyefendi edat. Tamam mı? Nasıl hazırlanıyordu? Fiil, nasıl, buna fiile soru nasıl hazırlanıyordu? Özenle hazırlanıyordu. Durum zarfı olmuş oluyor. Bu beyefendi ya da hanımefendiyi dışarıya attık. Bir isim tamlaması yapım eki alarak sıfat görevini üstlenmiş. Bunu 3, 4, 5'te ben 2-3 kere size çözdüm. 2-3 denemesinde vardı bu. Genellikle D'da sıfat yani isim sıfat tamlamasına isim tamlamasına sıfat yapan ki ekini getirerek yapıyor. Mesela okulun bünyesi isim tamlaması. Bit. Belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar nasıl şampiyon? Okulun bünyesindeki şampiyona derken buradaki bu beyefendi sıfat yapan ki'ler yapım ekiydi. Otomatik olarak isim tamlaması yapım eki alarak sıfat görevinde kullanılmış oldu mu? Burası sıfat olmuş oldu. 2-3 denemesinde bu vardı. Onu söylemiş olayım. Ve en az 2 denemede çözdüm ben bunu. Bir sıfat öbeği bulunma durumu ekini alan bir ismi nitelemiştir. Bir sıfat öbeği, bakın bir sıfat öbeği bulunma durumu ekini alan bir ismi. Hemen bakalım. Şimdi bulunma durumu eki dediğimiz arkadaşlar ismin I, E, D, D'den hal eklerine bulunma durumu eki deniyor. Derslerde derken D hal eki bulunma durumu ekidir. Şimdi bir sıfat öbeği burası nasıl derslerde? Sporla ilişkili derslerde burayı bilemiyorsunuz. İki sözcük grubu bir sıfat öbeği oluşturmuş. Bundan dolayı burası sıfat öbeği. Tamam mı? Bu bulunma durumu eki alan bir ismi etkiledi mi? Etkiledi. Bir sıfat tamlaması ek fiil alarak zarf görevinde kullanılmıştır. Bakın ek fiil alarak zarf görevinde kullanılmıştır. Hemen bakalım. Bir süredir arkadaşlar dediği zaman burada bir süredir.
Bakın burası ek fiil bu. Ek fiili ilk önce bulalım. Ek fiili ki geniş zaman ek fiili isimlere gelen, tamam mı? Ek fiil. Sıfat tamlaması bir süre sıfat tamlaması. Tamam mı? Zarf görevinde arkadaşlar ne zaman spor yapıyordu? İşte bir süredir. Zaman zarfı olmuş oldu. Bu beyefendi de var. Hangisi dışarıda kaldı? Daha uzun süre derken. Bunu açıklayayım. Süre isim. Burada arkadaşlar uzun niteleme sıfatı, daha uzun miktar zarfı. Şöyle deseydi miktar zarfı sıfatın derecesini belirtmiştir deseydi olurdu ama öyle bir durum yok. Cevabımız A seçeneği, yani 5 numara. Geçtik. 12. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin birden fazla örneği yoktur? Yine bakın, yani normalde klasik olan bir tane soru. Birden fazlasını sormuş burada. Hemen bunu en sona bırakmak istiyorum. Tamam mı? Ünsüz değişimi diğer adıyla ünsüz yumuşaması. Tamam mı? Bunu unutmayın. Ünsüz yumuşaması ben sizin için yazayım. Ünsüz yumuşaması. Tamam mı? Nerede var? İşte çıkardık derken bunları böyle çözmenizi tavsiye ediyorum. Yaşadık derken. Ondan sonra başka bir tane daha vardı. Oluşturduk derken iki tane bulmam benim için yeterli. Yani kısacası B seçeneği buradan çıktı. Ünsüz kaynaştırması ya da kaynaştırma harfleri diyoruz. Ya da kaynaştırma diye de gelebilir. Tamam mı? Zihniyetinin derken ne? Sorununun derken buradaki ne'ler kaynaştırma harfi. YŞSN biliyorsunuz. YŞSN yaşasındaki ünsüzler diyoruz biz ona. Başka ortaya derken yine kaynaştırma harfimiz var. Geçtim. Onu da hallettik. Ünsüz düşmesi genellikle yüksek ve alçak sözcüklerinde olur. Yüksekten yükselmek derken ünsüz düşmesi. Bir de küçükten küçümseme dediğiniz zaman buradaki K ünsüzü düşer. Tamam mı? Bundan da iki tane var. Ünsüz benzeşmesi. Bunu çok söyledim. Son bir defa daha söylüyorum. Bir sözcük fıstıkçı şahap ünsüzleriyle fıstıkçı şahaptan sonra gelen P, Ç, T, K'ler bu ikisinin birleşme noktası ünsüz benzeşmesi oluyor. Bu beyefendi ya da bu hanımefendi ekti olacak. Tamam mı? Hemen bakalım. Oluşturduğu derken Ş, T 1. Başka hemen bakalım. Şurada gerçektir derken 2. Yani E seçeneğimiz de buradan çıktı. Ünlü düşmesi bir tane var. Zihin sözcüğünde. Tamam mı? Ünlü düşmesi. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği. Dediğim gibi uğraştırıcı sorular. 13. Bu parçada aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Hemen bakalım. Bunu yine en sona bırakıyorum. Nokta doğru kullanılmış. Bir problem yok. Virgül. Zira şair derken modern kent. Burada virgülün kullanılması doğru. Burada ikileme şeklinde insan, insan, insandan derken yani akşam, yine akşam, yine akşamda da virgül geliyor. Doğru. Virgüllerde bir problem yok. İşte bir karamsar yapı derken problem yok. Tırnak işareti.
Burada şiirin mısralarını tırnak işareti içerisinde vermiş, dizelere bakın derken tırnak işareti içerisinde soru işareti derken doğru kullanmış. Pekala arkadaşlar. Şimdi şiirdeki mesela bir dörtlük düşünün. Dörtlükteki dizeleri ben cümle şeklinde verirsem, cümlenin içerisinde verirsem, özür cümle şeklinde değil, cümlenin içerisinde verirsem arkadaşlar eğik çizgi gelir. Yani şeylerin arasına, dizelerin, her dizenin arasına eğik çizgi gelir. Burada ne getirmiş? Kısa çizgi getirmiş. Kısa çizgi yanlış kullanılmıştır. Tamam mı? Ondan dolayı buraya bunların arasına böyle eğik çizgiler, şiirdeki mısralar bunlar. Eğik çizgiler gelmesi gerekiyordu. Cevabımız Adana. Geçtim. 14. Bu parçada yay araçla gösterilen boşluklara kaç farklı noktalama işareti getirilebilir? Bakalım. Şuradan alalım. Öğrenci merkezli eğitim sistemleri olan Montessori, Waldorf derken eşdeğerli sözcükler burada virgülün olması doğru. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde varlığını yaygın olarak sürdürmektedir. Burada yüklem olduğu için noktanın gelmesi doğru. Nokta gelecek yani. Bu bağlamda klasik eğitim sistemin akademik başarıyla temel alan çocuklar nasıl eğlenir sorusunun yerini bakın soru işareti, tırnak işareti, tamam mı? Yerini çocuklar okullarda mutlu olmayı nasıl öğrenir? Yine soru işareti, soru soruyor çünkü. Bakın soru sözcüklerimiz var. Tırnak işareti. Otomatik olarak tırnaklar aynı, soru işaretleri aynı. 2, 3, 4. Tamam mı? Çeşit farklısını sordu bize çünkü. Kaç farklı der? 4 farklı nokta işareti kullanılmış. Geçtik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Arta kalan direkt cevaba geçmek istiyorum. Diğerleriyle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani öyle bir şey yok. Arta kalan sözcük kalıplaşmış bir ifadedir. Yani en an sıfat fiil ekiyle olan arta isim, işte kalmaktan kalan sıfat fiil ekiyle oluşan birleşik fiildir. Bundan dolayı birleşik yazılacak. En an sıfat fiil ekiyle olan birleşik fiillere dikkat edin. İşte gökdelen derken, can kurtaran derken en an sıfat fiil eki hanımefendisi ya da beyefendisi kullanılmıştır. Bundan dolayı birleşik yazılacak. Yazım yanlışı olan kısım bu. Kaç numaralı ifade? 5 numaralı ifade. Cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. 16. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yazım yanlışıdır? Kuru yemiş sözcüğü arkadaşlar ayrı yazılır. Yemiş mi? Yemiş. Yani sözcüklerden yani iki sözcükten bir tanesi gerçek anlamdaysa arkadaşlar ayrı yazılıyor biliyorsunuz. Yemiş anlamı burada olduğu için burada kuru yemiş sözcüğü yiyeceğin adı olduğu için yemiş, o genel yiyeceklere o ad verildiği için kuru yemiş ifadesi ayrı yazılması gerekiyor. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yani 5 numaralı ifademiz cevap olmuş oluyor. 16'yı da bu şekilde bitirmiş olduk. Geldik 17. sorumuza.
Yargılardan hangileri doğrudur bu cümleyle ilgili? Hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış bir isim vardır. Bunu en sona bırakmak istiyorum. Gövdeden türemiş sözcük neydi? İki tane yapım eki olan sözcükler gövdeden türemiş oluyordu. Bir tane yapım eki olan sözcük gövdeydi biliyorsunuz. Hemen bakalım. Düzden, buraya ben yazayım. Düzen, düzenlemek, düzenlediği derken bütün fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Bu beyefendi yapım eki. Bakın düz isim kökü, düzen, isimden isim, düzenlemek, yapım, yani şöyle genel adını yazayım. Yapım eki, yapım eki, yapım eki olduğu için şurası bizim için, şurası gövde biliyorsunuz. Bir yapım eki almış hali gövde. Otomatik olarak gövdeden türemiş oluyor. İki yapım eki olduğu için bu beyefendi var. Çekim eki alan birleşik yapılı sözcük. Hemen çekim ekimize bakalım. Sanatsever derken sanatseverler buradaki çoğul, yani çoğul eki çekim ekimizdir. Çoğul eki çekim ekinin içerisinde olan bir ifadedir. Sanat ve sevmek sözcüğü er ar sıfat fiil ekiyle birleşmiş. Bundan dolayı birleşik sözcüğümüzde çekim eki vardır. Durum anlamı katan ulaç. Ulaç zarf fiildir arkadaşlar. Bunlar ikinci isimlerini kullanmayı beğeniyor. Zarf fiil eki bildiğiniz zarf fiil, bağ fiil diğer adıyla da. Hemen bakalım durum anlamı katan erek, arak, getirmekten, getirerek derken zarf fiil ekimiz düzenlediği fiilimsi etkilemiştir. Yani bir araya getirerek düzenlediği derken bu da fiilimsi dıdık dik sıfat fiil ekidir. Fiilimsi etkileyen bir durum zarfıdır. Tamam mı? Onu da hallettik. Bu beyefendiye gelelim. Hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış bir isim vardır. Böyle bir şey yok. Çünkü arkadaşlar bir ara derken bir belgisi sıfat, sonsuz derken olmuyor. Ama şöyle olsaydı, olmadığı için ben cevabını yazayım. Bu güzel ev. Bu güzel ev desin. Ev isim güzel niteleme sıfatı. Bu işaret sıfatı. İşaret sıfatı belirtme sıfatının içerisinde oluyor. Tamam mı? Dörde ayrılıyor çünkü belirtme sıfatı, niteleme sıfatı zaten orada. Böyle bir durum olsaydı olurdu ama böyle bir durum yok. Bundan dolayı bu üçü var. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Geçiyoruz 18. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yine uğraştıran sorulardan, yani tek tek dediğim gibi hani bulmak gereken sorulardan. Hemen bakalım. A'yı yine en sona bırakmak istiyorum. Türkçe sözcükleri önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Genellikle sıfat yapan ki'deki D daha karşınıza çıkar burada. Onu baştan söyleyeyim. Turdaki derken bakın ki yapım ekidir. Sıfat yapan ki ikinci turdaki maç yapım ekidir. D da çekim ekidir. Yani bulunma durumu ekidir. Çekim eki grubuna girer. Otomatik olarak aykırı bir durum oldu mu? Bal gibi oldu. Yani kısacası B seçeneği buradan çıktı. Birleşik yapılı zarf vardır. Yani bugün sözcüğü, bu ve gün sözcüğü birleşmiş. Zarf görevinde kullanmış. İki sözcüğün bir araya gelerek zarf olması birleşik zarf oluyor. Yani C seçeneği de buradan çıktı.
Bunu da hallettik. Geçişsizken geçişli duruma getirilen fiile yer verilmiştir. Derken geçişsizken geçişli duruma getirilen. Şimdi yükseltmek sözcüğü fiilimiz yüksekten yükselmek. Onu yükselmek oldu mu arkadaşlar? Onu yükselmek olmadı ama onu yükseltmek, bakın şu kural şu. Yüksekten özür yükselmek, yükseltmek. Bakın onu yükselmek yani geçişsizken geçişli durum hale getirilen oldurgan fiilleri. Oldurgan fiilde de RT tır ekini almadan önce geçişsiz olacak. Onu yükselmek olmadı. Kabul etmedi bakın. Geçişsiz. Kabul etmedi. Ama onu yükseltmek dediğim zaman kabul ettiği için oldurgan fiil olmuş oldu. Yani aslında bu 10 numara oldurgan fiili sormuş bize. Bu beyefendi de var. Türetilirken ünlü kaybına uğrayan sözcük genellikle oyun sözcüğü ve sarıdan sararmak gelir karşınıza. Oyundan oynamak, sarıdan sararmak sözcüğü çok kullanılır. Burada oyundan oyunamak diye telaffuz edemediğimiz ses bilgisinin ortaya çıkması zaten telaffuzla ilgilidir. Burada şu yapım ekidir, oyundan oynamak isim kökü. Bundan dolayı arkadaşlar ünlü düşmesi türetilirken meydana gelmiştir ya da sarıdan sararmak da karşımıza gelir. Bu beyefendi de var ama bir isim birden fazla sıfatla belirtilmiştir. Hani biraz önceki verdiğim örnekte olabilir. Bir isim birden fazla sıfatla belirtilir ya da ağlayan, gülen dediği zaman ağlayan, gülen adam dedim mesela. Adam isim, gülen adam, ağlayan adam derken ya da bu güzel araba derken bir ismi birden fazla sıfat etkilemiş olur. Burada belirtmiştir. Burada herhangi böyle bir durum yok. Cevabımız A seçeneğidir. Geçtik 19. Son iki sorumuz arkadaşlar. Bu cümleyle ilgili değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Doğru olanı istiyor. Hemen bakalım. Belirtili isim tamlaması kullanmıştır. Bu cidden sizi zorlayacak bir şey. Çünkü dendan tamlayan, dendan haleki tamlayan eki görevinde kullanılıyor. Bilgilerden biri derken bilgilerin biri anlamı taşıdığı için bu belgisiz zamirdir. Çünkü zamirler de isim tamlaması kuruyordu. Bilgilerden biri anlamı bittir arkadaşlar. Belirtili tamlayan eki görevinde kullanılmıştır. Yani kısa adı bit, belirtili isim tamlamasıdır. Yani bir numara buradan çıktı. Hallettik. Sesteş köklü sözcüğe yer vermiştir. Normalde kökteş var. Barış sözcüğü kökteştir ama o şunları almış. Almak sözcüğü bir almak. Eylem bir de al kırmızı anlamında sesteştir. Tamam mı? Sesteş sözcüğümüz bu. Sesteş sözcüğümüz bu arkadaşlar. Bu yine alın derken orada var yine almak köklere bakıyoruz. Geçtik. Bu beyefendi var. Farklı türde adıllar, yani farklı türde zamir olan sözcük demektir. Adıllar bulunmaktadır. Size derken kişi zamiri, biri derken de belgisiz zamir. Farklı türde zamir vardır. Özel birleşik yapılı eylem vardır. Özel birleşik yapılı fiil yoktur arkadaşlar. İşte durmak, kalmak, gelmek, süreklilik fiili, bilmek, yeterlilik fiili bunlar olsaydı özel birleşik yapılı eylem olacaktı. Yani gidebilmek.
Gidebildi deseydim ebilmek yeterlik fiili, kurallı bileşik fiile girer. Diğer isim de özel anlamlı birleşik fiildir. Burada öyle bir durum yok. Yani bu beyefendimiz yok. Hangileri doğrudur demişti bize. Ne oluyor cevabımız? 1, 2, 3. Yani D seçeneği cevabımız olmuş oluyor. Geçiyorum 20 ve sonuncu soru. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Tasarlama kipiyle çekimlenmiş birden fazla eylem. Üflesem derken dilek şart kipi. Sarılsam derken yine dilek şart kipi. Uzaksın emir kipi. Yok özür uzak isim çünkü. Ek fiil eki uzaksındır. İki tanesi bu, tamam mı? Yani kısacası şöyle yapalım. A seçeneği buradan çıktı. Etken geçişsiz eylem vardır. Hem etken olacak hem de geçişsiz. Bakalım etken geçişsiz eyleme. Onu sarılsam, onu üflesem, yani onu üflesem ben işi yapan belli etken. Tamam, gizli özne ben. Onu üflesem, onu sarılsamı kabul etmediği için geçişsizdir. Geçişsiz olması ve etken olması. Bunlar etken fiil oldu. Yani B seçeneğimiz de buradan çıktı. Birden fazla ulaç, yine bakın zarf fiil ekimiz. Birden fazla ulaç zarf fiil eki, öyle bir durumumuz var mı bakalım. Zarf fiil eki olan sözcüğümüz yok. Geçiyorum onu. Dursun bu kenarda. Ek fiil alıp yüklem olmuştur. Yani uzaksın derken geniş zaman ek fiili, işte soğuyacaksın, soğumaktan olmaz. Şurada arkadaşlar. Var derken vardır. Bunlar düşmüş bakın. Şunlar ek fiil. Değil derken yer çekimi değil dediği zaman ek fiil. Uzaksın derken ek fiil. Yani şu beyefendiler otomatik olarak D seçeneğimiz de buradan çıktı. Eledik. Yansıma sözcük. Bu da zor olmuş bence sizin için. Üften üflemektir. Üf. Yansıma sözcük harflerle yazılabilmesidir. Üf derken o sesi çıkarıyor arkadaşlar. Üften üflemek bu beyefendi yapım ekidir. Yani yansımadan kökü yansıma sözcüktür bunun. Yansımadan türemiş bir sözcük olarak da karşımıza çıkar. Ama birden fazla ulaç yok. Cevabımız C seçeneğidir. Bu şekilde arkadaşlar 3, 4, 5 yayınlarının son denemesini de çözmüş olduk. Soruları hazırlayan özellikle Müslüm Kaplan Bey'e ben teşekkür ediyorum. Cidden kaliteli, emek sarf eden, dediğim gibi Türkiye'nin bana göre en iyi denemeleriydi. Ben bu arada arkadaşlar bir de eşit ağırlıkçı edebiyattan sınava girecek kardeşlere duyuruda bulunmak istiyorum. Ben kendim şu anda 3-4 gün içerisinde hazırladığım sorular var. Toplamda 100'e yakın bir soru hazırladım. Önceden 30 tanesini şeyde hazırlamıştım. 2013'teki hazırladığım sorular. Geri kalan 70 tanesini yeni 3-4 gün önce hazırladım. Bunlardan en az, Allah beni mahcup etmeyecektir inşallah Yüce Rabbim, en az bir tane soru geleceğine inanıyorum. Çünkü yılların birikimi olarak bunları ben kafamda çoğu tasarladıklarım çıktı zaten. Bunlarda da en az bu sene bir tane tutturacağıma inanıyorum arkadaşlar. Bu soru çözümlerini takip ederseniz çok faydalanmış olursunuz. Bir soru çok kişiyi elemek eleyecek, elitecek duruma gelir sizi. Dediğim gibi Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.